Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımda da aklımdaki kişi bu gece benimle ilgili neler hissediyor, neler düşünüyor, buna dair değineceğimiz bir açılım olacak. Kolektif bir açılım yapacağım. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturup aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, harf kesemi alıyorum ve sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugün harfleri. İlk harfim G ya da yumuşak G harfi. İkinci harfim Kastamonu'nun K'si. Üçüncü harfim O ya da Ö harfi. Dördüncü harfim Trabzon'un T'si. Beşinci harfim Bursa'nın B'si. Altıncı harfim Fransa'nın F'si. Yedinci harfim Yozgat'ın Y'si. Ve son harfimiz Niğde'nin N'siydi can dostum. Evet, bugünün harfleri de bunlar da uyumlandıklarını sevgiyle alıp kabul edebilirsin. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Sizler de şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de sizlerle birlikte görmek istiyorum can dostum. Evet, bir de sizlerle gün işaret kartını alalım. Bakalım bugünün beni dinleyen gönül dostuma işaret mesajı neymiş? Hilebaz. Ve şöyle der: bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi. Ay, bu gece ne kadar sesli geldi değil mi? Vallahi canlarım, caddeyle birebir oturuyorum. O yüzden kusura bakmayın sesler de sizlere geliyorsa.
Evet canlarım, cevaplar kitabımızı aldık. Sizlerle 3 tane cevap seçeceğim. Dileyen bir adet, dileyen 3 tane soru sorarak cevapları hangisi uyarsa onu alıp kabul edebilirsiniz. İlk cevabım, mutsuz uyanmana neden olacak hiçbir şey için çabalama. İkinci cevabım, geride bırakıyorsun her şeyi, yeni başlangıçlar var. Ve üçüncü cevabım, ani gelen bir mesaj, sürpriz bir arama, mutluluktan ağlamaklı olaylar dedi. Sana hangisi uyduysa sen de onu sevgiyle alıp kabul ettim deyip yorumlara sabitleyip enerjini aktif edebilirsin. Peki bir de aklındaki kişiden bu geceye dair birkaç cümle sizler için alalım. Bakalım ne dermiş? Seni görmezden gelmiyorum. Sadece şu an kendime odaklanmam gerekiyor. Aşkımız asla yok olmayacak. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum. Seni sosyal medyada sürekli takip ediyorum ve sen ve o arasında kalıyorum. Zaten açılımlarımızın birçoğunda son zamanlarda üçüncü kişiler, aileler sürekli sizin haricinizde farklı kişi ya da durumlar ne yazık ki gündeminizde, güncel enerjilerde devrede can dostum. Bunu videolarda söylüyorum ama yorumlarda yazıyorsunuz. Asistanım bazılarını görüp cevap verebiliyor ama ben hiç bakamıyorum canlar. Nasıl kurtulacağız üçüncü kişilerden? Nasıl enerjilerini keseceğiz? Hepsi özel danışmanlık bunların canları. Asistanıma yazıyorsunuz. Onlar size güncel listemizi atıyorlar. Bağ kesme çalışmalarımız, karşı taraftan enerji bağı kesme, sizinle ilişki bağını yükseltme çalışmaları yapıyoruz canlarım. Bir haftalık bir çalışmadır zaten bunlar. Bunlar için asistanıma yazıyorsunuz. Buradan yazdığınızda mesajlarınızı göremiyoruz ne yazık ki. Arama da yapmıyoruz. Sadece WhatsApp üzerinden yazıp size dönüş bekliyorsunuz canlar. Evet, şimdi canlarım bu geceki aklınızdaki kişinin ilk önce bir güncel enerjileriyle başlamak istiyorum. Bakalım. Bu gece kendisi nasıl bir enerjide, günü nasıl geçmiş, neler yapmış? Bu gece hangi enerjiler kişinin üzerinde etkiliymiş? Şöyle bir bakalım sizlerle. Evet, şimdi canlarım bu gece hangi enerjiler var biliyor musunuz? Hüzün bana eşlik ediyor diyor.
Bu sabah mıydı? Bu sabah da sanki, bu sabahki açılımımızdı sanırım. Yine böyle bir huzursuzluk ve mutsuzlukla güne başlamıştı. Gün sonunda hüzün bana eşlik ediyor. Dallarımdan kopan her bir yaprak ayrılığın habercisi gibi. Etrafımdaki insanlar yavaş yavaş azalıyor. Etrafımdaki insanlar yavaş yavaş benden uzaklaşıyor. Dengede duramıyorum. Çok ciddi hayal kırıklıklarım var dediği bir takım süreçler var diyebilirim. Bundan kaynaklı kişi bugün zaten böyle bir mutlu, bir mutsuz, bir iyi, bir kötü, bir oluru var, bir oluru yok. Böyle sanki farklı enerjiler içerisinde ilerlediğini, çok da süreçten, dünyasından, gününden keyif almadığını, bugün ne çok üzgünüm ne çok mutluydum diyebileceğim bir gün geçirdim aslında diye bir süreci var gibi. Çünkü hüzünlü, çünkü her geçen gün yanında sandığı, etrafında sandığı insanların da teker teker ondan uzaklaştığına şahit oluyor. Ve kişi bu konular yüzünden birazcık manevi yönden zayıflık kendinde hissetmeye başladığı için manevi yönden güce gelebilmek adına işte çeşitli aktiviteler yapıyor olabilir. Meditasyonlar, çalışmalar, işte nasıl diyeyim, önünü görmeler, camiye gitmeler, namaz kılmalar, bol bol dua okumalar gibi gibi. Kişi manevi yönden ruhunu böyle iç sesini şifalandırmak için bugün bu yollara başvurduğunu söylüyor. Kişinin çünkü birazcık daha sabır enerjisini yükseltmesi gerektiğine inandığı, hayatında gelip geçici çok fazla problem ve sıkıntının olduğunu, evet kısa problemler yani kısa sorunlar, böyle beni derinden sarsmıyor ama hani sorunsuz, sıkıntısız bir günüm de yok. Problemler, sorunlar, sıkıntılar benim peşimi sanki bırakmadığına inanıyorum. Bu da beni tabii ki huzursuz ediyor dediği bir süreci var. Bundan dolayı da sanki hani şifalanabilmek, ruhunu arındırabilmek, kendini bulabilmek için böyle bir manevi yönden güçlenmeye de başlamış gibi gözüküyor. Şimdi kişi bugün çok cesaret ve güce gelmek istemiş. Çalışkan olmak, çabalayan olmak, cesaretli olmak, güçlü bir yapıda olmak. Bunun için her yolu denemiş ve düşünmüş. Yani ben güçlü olabilmem için, ben cesaretli bir birey olabilmem için ne yapmalıyım? Her kapıyı çalmış, her düşünceye sarılmış, tabiri caizse her taşın altını kaldırmış, bakmış. Yani gücünü ispatlayabilecek, cesaretini ispatlayabilecek ya da cesarete güce gelebilecek yapıda nasıl olabilirim? Buna dair her kapıyı değerlendirdim, her seçeneği değerlendirdim ve her olasılıktan bir şey buldum dediği bir süreci var. Ve kişi Biraz yalnız kalmaya, bu cesaret ve gücünü tamamlayabilmek için bir yolculuk, bir seyahat, bir taşınma, bir uzaklaşma veya bazılarınızın aklındaki kişinin böyle düşüncesel yaptığı bir yolculuk, bir şeylere yoğun düşünme, yoğun dalma, bunlara odaklı olduğunu ve bu yolculuk her neyse kişinin cesaret ve gücü gelebilmesi için aradığı yollara cevap vereceğini düşündüğü bir süreci var. Ve son olarak kişinin bugünkü gündeminde yalnız ve yalın zaten. Tek başına zaman geçirmiş, yalnız ve yalın. Kimse yok, kimseyle görüşmemiş, kimseyle konuşmamış olabilir, kendi inzivasına çekilmiş olabilir. Kişi bugün ya dediğim gibi iyileşmek istiyor, mutlu olmak istiyor. Bunun için manevi inançlarını yükseltmeye çok fazla başlamış. Romantizm, duygusallık, kişi bunları da bir kafese kilitlemiş, kalbini de bir kafese kilitlemiş, üzerinde anahtarı kilidi vurmuş ve anahtarı atmış. Yani duygularını kilitlemiş, duygularını geri plana bırakmış. Şu anda kalbini, hissiyatlarını bir kafese koymuş. Doğru zaman değil, aşka yanaşamam, aşka şu anda yelken açamam, bekleme sürecindeyim dediği bir enerjide kişinin gündeminde hakim gibi gözüküyor. Evet, madem güncel enerji de bu şekildeydi, bir de sizlerle bakalım bu gece aklınızdaki kişi neler düşünüyor ve neler hissediyor, aklından, fikrinden neler geçiyormuş. Bu arada biliyorsunuz ki bir sonraki açılımımız yarın sabah 09.00'da sizlerle birlikte olacağız canlarım. Hepinizi tekrar kanalımıza bekliyorum. Hop, iki tane geldi buraya. Peki.
Evet, bakalım bu gece hangi duygu ve düşünce içerisinde aklınızdaki kişi ilerliyor. Şimdi kişi geçmişten yüzleşmesi var bugün. Geçmişte yaptığı tavırlar, tutumlar, daha doğrusu her iki tarafında diyeyim. Yaptığı tavırlar, tutumlar, geçmişinde her ikinizle de ilgili yüzleştiği durumlar söz konusu. Tabii ki yine bir ailesel faktör kaçınılmaz zaten artık bu aralar açılımlarımızın. Gelenekler, görenekler, onlara uyduğu konular veya bir şeyleri olduramayışı veya işte şu da olabilir. Şunu da söyleyelim çünkü hikayeler değişkenlik gösteriyor, binlerce kişi izliyor bize. Şu da olabilir. Aklınızdaki kişi evli ama ayrılmak istiyor, bitirmek istiyor, aile izin vermiyor. Yine burada aile engeli, bu da olabilir. Aklınızdaki kişi sizinle evlenmek, sizinle bir birliktelik yaşamak istiyor, aile izin vermiyor olabilir. Artık aile kavramını her türlü alabiliriz. Ve geçmişinle yüzleştiğinde bu konuda bir şeyleri olduramadığını ve aradaki tutkuyu maalesef ki yok ettiğini söylüyor. Yani aramızda güzel bir çekim, güzel bir tutku vardı ama bu gelenekler, bu aileler, bu faktörler, bu dış etkenler bizi yokladı. Bizi zorluğa sürükledi dediği bir süreç var ve bu da sabırla beklemiş. Süreci zamana bıraktım, kendimi sürece bıraktım, acele etmedim ve bekliyorum ne olacaksa o olacak dediği bir düşünce içerisinde ilerlediğini söylüyor. Ama çok özledim diyor bu süreçte, tabii ki vuslat içerisindeyim, özlemini çekiyorum, yokluğuna ciddi bir özlemim var. Gelecek planlarım var ama bir o kadar da yaşadığımız hayal kırıklıkları var. Sende yaşattığım hayal kırıklıklarının da aslında bu süreçte çok net bilincine ve farkına vardım. Eksik kaldığımın, noksan kaldığımın, sana yetersiz kaldığımın, sana bir şeyleri olduramadığımın bilincinde ve farkındayım da. Evet, şu anda geleceğimizi düşünüyorum. Geleceğimize dair planlar yapıyorum ama sana çok fazla büyük bir özlemim de var diyor bu gece. Ve bu gece engellere rağmen, evet aranızda aşamadığınız bir değil, birden fazla engel. Aranızda olabilir, kişinin kendi dünyasında olabilir ama sonuçta engel ve engellerden kaynaklı aşılamayan problemler olmuş. Ama diyor ki merak ediyorum. Zaten cümlelerimizde de seni sürekli takip ediyorum demişti sosyal medyadan. Burada da bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için bakın gizli araştırmalar yapıyorum. Böyle gizli gizli stokluyorum diyor. Engellerimiz var ama gerçekten engeller bizi yorsa da, yıksa da bu engeller elbet bitecek. Bir devri kapatıp yeni bir dönem, yeni bir devir seninle açabileceğiz ve seni de çok merak ettiğim için bu süreçte ne yapıyorsun, nasılsın, gerçekten buna dair merakıma yenik düştüğüm için de çok fazla hakkında araştırmalar yapıyorum diyor. Benim hakikatim sensin. Gerçeklerle yüzleştiğimde, Bu ilişkinin aslını ve esasını öğrendiğimde hakikate belki er ya da geç ulaştım ama benim geleceğim sensin. Benim evlilik yapacağım kişi sensin. Benim tamamlanacağım kişi sensin. Ya da işte mevcut evliliğiniz varsa bu evliliği toparlayacağım kişi, yuvamı toparlayacağım kişi sensin. Anladım ki hakikatimde, anladım ki kaderimde sen varsın ve bunu söyleyemiyorum. Evet, şu anda bunu gizliyorum. Bu konularla ilgili taviz vermiyorum ama kendi gerçeklerimle yüzleştiğimde benim evlenmek istediğim, benim gelecek kurmak istediğim kişi sensin. Yaşadığımız ayrılığın acısını hala çekiyorum. Yaşadığımız kalp kırıklıklarının ve ayrılığın bilincindeyim. Evet, seviyorum, seviyordum da ama dediğimiz gibi demin kalbini kafese koymuş dedik ya. Burada da duygularını içinde yaşayan, kendini kapatan, hissiyatlarıyla ilgili, duygularıyla ilgili taviz vermeyen bir kişi varmış. Bundan kaynaklı ayrılıklar yaşasak artık iyileşme zamanı. Derindeki yaralarımızı şifalandırma zamanı. Ruhsal iyileşmeyle artık frekansımızı yükseltmeli, eril ve dişil denge uyumunu hayatımıza çekmeliyiz dediği bir düşüncede ilerliyor. Artık iç kuraklığımıza, iç dünyamızdaki kuraklığa yağmur taneleri düşsün de içimizin bu kuraklığı bitsin istiyorum dediği duygu ve düşünce var. Şimdi kurnazlık yapmış, tilkilik yapmış, aldatmış, aldanmış, arkadan işler çevirmiş, gerçek olmayan bir durum söylemiş olabilir. Çok açık gözlü davranmış olabilir. Dengeyi bozmuş. Bunlardan kaynaklı gerçekten dengeler bozulmuş ve şu anda bağırıyorum diyor. Yani öfkeliyim, gerginim. Şu anda hani bu dengeyi bozduğum için, bu süreci mahvettiğim için, kendi değerimi, kendi dengemi, kendimi zeki sandığım için, kendi zekamla bir şeyleri çözebilirim, bir şeyleri oldurabilirim, bir şeylerle ilgili netlik kazanırım diye arkadan işler çevirdiğim için kendimi oldukça zor ve sıkıntılı bir süreç içerisinde de bu gece hissediyorum diyor. Ama çok güzel. Açılışımız da cesaret ve güçtü. Kapanışımız da cesaret ve güç. Kişi cesaret ve güç kesinlikle istiyor. Bu gece bakın bunu istiyor. Çünkü niyeti ortak bir paydada sizle buluşmak. Ortak bir iş yapıyor olabilirsiniz. Ortak bir hayatınız, ortak bir çocuğunuz, ortak bir alanınız olabilir. Veya hayalini kurduğunuz ortak bir noktanız olabilir. Bunları gerçekleştirebilmek için, bunlara sahip çıkabilmek için ben cesaret ve güce geliyorum diyor. Ve yıldızımız var yani. Olacağına inandığım, istediğim bir niyetim var. Şanslı zamanlamadayız ve umut vadeden durumlarımızın da olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden cesaret ve güce gelip seninle ortak bir paydada buluşabileceğimize de inanıyorum dediği bir düşünce içerisinde ilerliyor can dostum.
Evet, bu geceki enerjiler, duygular ve düşünceler bu yöndeydi. Evet, bakalım melek mesajınız size bu gece için ne diyecek? Düğün. Ay ne güzel geldi. Burada da bir evliliğimiz vardı hatırlarsanız. Bakar mısınız? Hadi inşallah. Kanalıma bütün abonelerine şifa olsun ve düğün der ki evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancın göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan dedi. O halde bizler de ne diyoruz? Aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik. Bizlerden özel çalışmalar, özel tarot açılımı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturup bakımlarınızı aynı gün içerisinde yaptırabilirsiniz. Bir sonraki açılımımız dediğimiz gibi nasipse yarın sabah 09.00'da tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.